Örgü Kafe Esen YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Instagram sayfamdan paylaştığımda çok beğeni alan, çok istek alan şu patiğin yapımını paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Şöyle iki, sadece iki şişle bir yumak iple örebileceğiniz çok hoş, şöyle biraz alışılmışın dışında hoş bir patik yapımını anlatacağım onu şimdi sizlere arkadaşlar. Yapımına geçmeden kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparak bana destek olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Ben şöyle patik ipiyle örüyorum. yüzde yüz akrilik bu ipler. Ben iki ipi kat yaptım. Şöyle öyle ördüm. İki kat ördüm. Açık renkle koyu rengi kat yaptım. Elimde olan iplerle örüyorum. Siz isterseniz yün iplerle de örebilirsiniz veya istediğiniz hangi iple istiyorsanız herhangi bir iple de örebilirsiniz. Şimdi şöyle önce bir bağcığıyla başlayacağız arkadaşlar. Bu iki kata ben daha sıkı olsun biraz örgüm diye iki, üç buçuk numarayla örüyorum. Yani daha kalın şişle de örülebilir ama ben daha sıkı olsun istiyorum şeyim, örgüm. Benim elimde biraz şiş de biraz gevşektir. Onun için ben daha ince bir şeyle örüyorum. Şişle örüyorum. Şimdi şurada şöyle bir altı tane ilmek atarak başlıyoruz işimize. iki, üç, dört, beş ve altı ilmek attık. Bunu ters örgü öreceğiz. Yani şöyle alayım. Haroşa öreceğiz. Haroşayı bazılarınız içe doğru örüyorsunuz. Ben dışa doğru örüyorum. Siz nasıl istiyorsanız onu da öyle örün. Ben haroşayı dışa doğru örerek ilerliyorum. Böyle dışa doğru ördük. Çeviriyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Gene aynı şekilde dışa doğru örüyoruz. Son ilmeği kendimden taraf içe doğru örüyorum ki orası düzgün çıksın. Tekrar çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden alıp gene aynı şekilde dışa doğru örerek devam ediyorum.
Bu bağcığın uzunluğunu kendi isteğinize göre uzun veya kısa yapabilirsiniz. Boyunu, bağcık boyunu kendiniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Pardon. Arkadaşlar altı ilmek attık. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diş haroşa ördüm. Yani şu bağcığı yaptım. Hani fiyonk olarak bağlayacağız onu. Şey, diktikten sonra göreceksiniz onu. Bunu bu şekilde ördük. yirmi dört sıra. Daha sonra şöyle ilk ilmeği alıyorum gene örmeden. Buradan bir tane arttırıyorum. Arttırmayı da şöyle şu şekilde gizli arttırma yapıyoruz. Sonrasında devam ediyorum gene aynı şekilde haroşa örmeye. Ördüm. Geldim. Son ilmekten bir evvelki ilmekte bir tane daha arttırdım. Ve son ilmeği ördüm. Çeviriyoruz. Bu taraftan hiçbir işlem yapmadan normal haroşa örgümüzü örerek gidiyoruz. Yani arttırmayı bir taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Bu haroşa olduğu için isterseniz önden ister arkadan fark etmez. Çok belli olmuyor haroşada. Ama düz örgü örerseniz ön tar- düz tarafından arttırırsanız çok daha iyi olur. Şöyle arttırdıklarımızı da ördük. Böylece bu sırada iki tane arttırmış olduk. Tekrar çeviriyoruz. Bu tarafta arttırmıştık. Arka taraftan hiç arttırmadan, bir işlem yapmadan ör, tekrar başa geldik. Tekrar geldik burada. İlkini aldık. Arttırmadan, şey örmeden. Sonra gene şöyle bir ip attık. Bir arttırma yaptık. Şöyle yakından. Bakın örmeden aldım. Bu şekilde bir tane ip attım üzerine. Aynı şekilde gene devam ediyorum haroşaya.
Yine son ilmeğe geldiğimde sondan bir evvel şöyle bir tane daha arttırıyorum. Yani bir burada arttırmış olduk. Bir de burada arttırmış olduk. Bunu da arttırdım. Ve son ilmeğimi de içe doğru ördüm. Çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sonraki ilmekleri gene haroşa olarak devam ediyorum. Bu ilk arttırdığımı da şöyle ben tersten alıyorum. Sonrasında dediğim gibi haroşaları ben dışa doğru örüyorum. Siz isterseniz içe doğru örebilirsiniz. Birçok arkadaşımız öyle örüyor. Bu şekilde arttırarak modelin şurasını oluşturuyoruz. Şu kısmını. Buradan arttırıyoruz. Buradan arttırıyoruz. Şöyle bir V oluşturuyoruz. Burada da yedi sıra arttırıyoruz. Yani yedi diş yapıyoruz. yedi diş yaptığımız zaman önden arttırdığımız için yedişer tane artmış oluyor. yedi buradan, yedi buradan. Şöyle sayayım bir de siz görün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan itibaren arttırmış oldum. Şu halini aldı. Şimdi ben bunu şuraya kadar öreceğim. Ondan sonra buradaki arttırmaları yapacağız. Şimdi arkadaşlar bağcık uzantısından sonra bir yedi dişte şu üçgen için ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diş. Şuradan sonrası üçgen oldu. Bir taraftan arttırıp öbür taraftan arttırmadan normal ördük haroşamızı bu hale getirdik. Şimdi şuradaki arttırmayı yapacağız. Şuraya on sekiz tane ilmek atacağız. O ilmeği de ben tığla çıkaracağım. Siz onu da nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şu, şu tarafa on sekiz tane ilmek çıkaracağım. Onu da şöyle ilmeğin arkasından gireceğim. İpi çekip tığın üzerine bırakacağım. Şişin üzerine pardon. Şöyle gireceğim tekrar alıp şişe takacağım.
Şöyle aldım. Şişin üzerine taktım. Tekrar buradan alıp şişin üzerine taktım. Bu şekilde bu tarafa on sekiz tane ilmek atacağım. Şimdi arkadaşlar iki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak şöyle lastik ördüm. Çift lastik. Buradaki arttırmayı yaptıktan sonra şöyle alayım. on sekiz ilmek atmıştık buraya, iki ters iki düz yaparak çift lastik örüp geldim. Bu başa geliyorum şimdi. iki ters yapmışım burada. bir, iki düz. Şöyle iki ters. Siz burasını da tamamını daha haroşa yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle iki düz yaptım. Şimdi buradaki arttırmayı yapacağım. Demin öbür taraftaki arttırdığımız gibi. Fakat burada şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane arttıracağız. Yani on dört ilmek yapacağız burada. Burada on sekizde, burada on dört ilmek yapacağız. Şöyle yine aynı, aynı şekilde şöyle tığdan alıyorum. Şişin üzerine atıyorum. Geçiriyorum yani. Burada on dört ilmeği arttırdım. on dört ilmeği arttırdıktan sonra şurada en son bu sırayı örerek gelmiştik ya, lastik örerek. En son burada ters yapmışım. Bunu ona göre ayarlayalım ki iki ters veya iki düz aynı yere gelmesin. Yani aynı yere denk gelmesin. İki ters yapmıştık. Bunu düz yapacağız ikisini. İkisini ters yapacağız. İkisini düz, ikisini ters, ikisini düz, ikisini ters, ikisini düz yapacağız. Demek ki burada düzle başlayacağız. Yani dışa doğru öreceğiz. Şimdi bu ilkini örüyorum. Normalde örmüyoruz baştakileri. İlk sıra olduğu için bu sefer şimdi örüyorum. Bir, iki tane düz. Böyle bir, iki ters.
İki tane dışa doğru, iki tane içe doğru. Zorlanırsanız dediğim gibi isterseniz tamamını haroşa yapın. İsterseniz başka modeller koyun veya tekli lastikte yapabilirsiniz. Selanik modeli de güzel olur. Şöyle geldik şimdi daha evvel ördüklerimizi. Bu şekilde iki ters iki düz ördük, geldik. Buralarını daha evvel yapmış bir, bir sıra örmüştüm zaten. Şöyle lastik olarak örüp devam ediyorum. Çift lastik olarak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alayım biraz. İki tane dışa doğru, iki tane içe doğru. Bunu bu şekilde devam edip şöyle bir parça oluşturana kadar. Şimdi bu parçanın şu boy şurasını benim bu otuz yedi e, numaralı ayakları oluyor. otuz altı otuz yedi oluyor. Sizin, sizin ayaklarınız daha büyükse otuz sekiz otuz dokuz ise buradan arttırabilirsiniz. İşte burada şurasını on sekiz ilmek değil de yirmi ilmek atarsınız. yirmi iki ilmek atarsınız. Ona göre genişletirsiniz. Yani bir, iki, iki çift buradan arttırırsınız. iki ilmek buradan, iki ilmek buradan arttırırsınız. Burasını on dört değil de on altı yaparsınız. Burasını on sekiz değil de yirmi yaparsınız. Bu şekilde ilerler, ilerlersiniz. O zaman patiğiniz büyüyecektir. Burada kaç sıra ördüm? Şimdi ben bu örgüyü şu, tamamını bitireceğim. Bu lastik örgüyü. Ee, kaç sıra olduğunu da şu anda sayacağım. Size sayısını da vereceğim. Şimdi arkadaşlar burası kırk altı sıra. Şu şekilde lastiği kırk altı sıra ördüm ben. Siz bunu da daha geniş istiyorsanız, daha yukarıda olsun istiyorsanız daha fazla da örebilirsiniz. Kendi ayağınızın ölçüsünü alarak örebilirsiniz bunu. Ben kırk altı sıra şöyle öreceğim bu lastiği.
Bu şekilde kırk altı sıra öreceğim, tamamlayacağım. Ondan sonra kesmeye başlayacağız. Buralardan keseceğiz. Daha sonra kese kese şu üçgeni oluşturup daha sonra da bağcık kısmını örüp bitireceğiz. Ondan sonra da dikeceğiz. Şimdi ben bunu örüp bitireceğim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben bunu kırk altı sıra ördüm. Yani lastiği kırk altı sıra ördüm. Ben şimdi size bir de metreyle şöyle ölçü vereceğim. Yani sizin eliniz gevşekse daha geniş, daha uzun olabilir. Benimki biraz sıkı. Veya sizin eliniz benimki gibi sıkıysa aynı ölçüleri yakalayabilirsiniz. Bakın şöyle on dört santim lastiğimin boyu. Ha, genişliğini zaten şeye, lastik açıldığı için onu ölçmeye gerek yok. Şu sap kısmı da on dört santim yine. Şöyle. Dediğim gibi kendi ayak ölçülerinize göre ayarlayabilirsiniz ölçüleri. Elinizin, ipinizin ayarına göre, kalınlığına göre, elinizin ayarına göre de şeyin e, ölçüleriniz değişebilir. Şimdi şurada bir on sekiz ilmek arttırmıştık bir tarafında. Bu on sekiz ilmeği bu lastiği bitirdikten sonra kesmeye başlıyoruz. Yani kapatmaya başlıyoruz. Onu da şöyle bir sıra örüp ördükten sonra bir arkasındakine üzerine geçiriyoruz. Bir ilmeği örüp arkadaki ilmekle şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde bir on sekiz tane ilmeği kapatıyoruz. Şöyle burada arttırdığımız on sekiz ilmeği burada kapattım. Şu şimdi tekrar aynı şekilde lastiğimize devam edip öteki başa gidiyoruz. Öteki başta da tekrar dönüşte orada on dört ilmek arttırmıştık. on dört ilmeği kapatacağız. Neden burada on sekiz orada on dört derseniz bu on sekizi topuk tarafına getireceğiz. Topuk tarafı biraz daha geniş olmalı. Bilekle birlikte orası daha geniş olmalı ki bileği topuğu kavrayabilsin. Burun kısmı daha kısa olabiliyor. Daha kısa olması gerekiyor. <clears throat> Şöyle geldim.
Şimdi bur- buradan da gene aynı şekilde örerek burasını da kapatıyoruz. on dört ilmek burada. Bir tane örüp kapattım. Bir tane örüp arkasındakini şöyle üzerinden atlatarak kapattım. Ördüm. Tekrar arkasından ilmeği getirdim. Üzerinden geçirerek kapattım. Bu tarafta dediğim gibi on dört tane on dört ilmeği kapatalım. Ondan sonra şunu örmeye başlayacağız. Bakın bunu diktim ben. Şöyle hoş bir farklı bir patik oldu. Şimdi buradaki kesme işini de bitirdim. on dört ilmeği kestim. Şimdi burada bağcığın şu kısmını örüyoruz. Burada yirmi ilmek kaldı. Şurada yirmi ilmeğimiz var. Burasını haroşa öreceğiz. İlk sıra bir haroşa ördükten sonra kesmeye başlayacağız burasını da her iki taraftan. Şöyle bir sıra haroşa ördüm. İlk ilmeği alıp örmeden şu iki ilmeği, yani ilkinden sonra gelen iki ilmeği birlikte kapatıyorum. Bire düşürdüm. Şimdi tekrar devam ediyoruz haroşa örmeye. Sıranın sonuna geldim. Buradan da yine en son ilmeği bırakıp ondan evvelki iki ilmeği bire düşürüyorum. Bunu da burada kestim. Son ilmeği normal örüyorum. Çeviriyorum. Bu tarafında bir işlem yapmıyoruz. Burada normal ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Haroşa örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani kesmeleri bir tarafta yapıyoruz. Bir tarafta kesiyoruz. Her iki tarafta da birer tane eksiltiyoruz. Ondan sonraki arka sırada da sadece haroşa örerek devam ediyoruz. Geldik sıra sonuna.
Örmeden aldım baştakini yine aynı şekilde burada ikisini birlikte örüp tek ilmeğe düşürdüm. Ve bu, bu şekilde altı tane ilmek kalana kadar örüyoruz. Yani o ba- bağcık örgüsüne gelene kadar bu şekilde öreceğiz. Bağcık ilmeğimiz de altı taneydi. Şöyle gene sona geldim. Gene şöyle ikisini birlikte aldım ve ördüm. Bu sırayı bitirdim. Bir de arka sıradan kesmeden devam edeceğim. Eksiltmeden yani. Şöyle altı tane kalana kadar bu şekilde örelim. Arkadaşlar örme işlemini bitirdim ben. Şöyle bir örgü elde ettik. Şimdi bunu şöyle katlayacağız. Şurasını dikeceğiz. Bir de bu başına dikeceğiz. Yani şöyle iki başını dikeceğiz. İğneyle isterseniz tığla da birleştirebilirsiniz. Şöyle istediğiniz bir şekilde nasıl istiyorsanız hiç fark etmez. Bu şekilde şöyle bir dikelim. Şurada ilmekleri alarak dikelim. Her iki tarafında ilmeklerini ki öbür tarafta bozukluk olmasın. Bu şekilde şurasını dikelim. Daha sonra bu tarafını dikelim. Ondan sonra bir tığlama yapıp patiğimizi bitireceğiz. Bakın şöyle diktim. Bu tarafını diktim. Şurasını diktim. Şu şekilde bir patik oluştu. Şöyle çeviriyoruz. Daha sonra ben kenarına bir tığlama yaptım. Sadece zincir çekerek geçtim. Siz isterseniz farklı modeller yapabilirsiniz. Hani oyalar yapabilirsiniz. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Ben sadece şöyle iki zincir çektim. İki zincirin boyuna geldiğimde kapattım. Bir, iki zincir şöyle kaydırdım. İstemezseniz bunu da yapamayabilirsiniz. Yani hiç yapmadan da kullanabilirsiniz. Daha toparlayıcı olsun diye ben yaptım. Yani ördüm şöyle kenarına. Bunu şöyle bütün her tarafına şöyle döneceğiz, geleceğiz bu başa kadar. Ondan sonra patiğimiz bitmiş olacak.
Evet arkadaşlar, son işlem olarak kenarlarında tığladığım patiğimiz bitti. Bu şekilde son hali, ayağımıza giydiğimiz zaman da bu şekilde bir hal alıyor. Çok güzel, kolay ve şık duran bir patik. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.